Düğünlerde coşar. Yürüyenlerimde, yürüyenlerimde namerde bakan olmaz. Yiğitlerim aşka, sevdaya kucak açar. Kıldandır kara çadırımız, meşin çarıktır ayağımıza giydiğimiz. Dokuma torbamızda, dokuma torbamızda tayın taşırız. Yörük kızıyım, yörüktür dedelerim, atalarım. Nenem, nenem yayıkta ayran ederdi. Dedem de öküzüyle çifte giderdi. Anamı sormayın, anamı sormayın, yırtık çarıkla dağlarda geçi giderdi. Yörük kızıyım, yörüktür dedelerim, atalarım. Gezeriz habire dağlara, ovalara, yaylalara, kışlaklara, göçeriz, göçeriz ekmeğimize, aşımıza. Yörük kızıyım, bey gibi yaşarız dağların başında. Bakır ibriğimle çeşmeden taşırım suyumu, bakracımda akşamdan çalarım yoğurdumu. Oklava elimde açarım yufkamı, yörük kızıyım, yörüktür dedelerim, atalarım. Kirmanımda yünümü inceden inceden eğiririm. Yanışlı kilimimi ilmek ilmek dokurum. Dağ başında, dağ başında yunağımı da yürüm. Yörük kızıyım, yörüktür atalarım, dedelerim. Özümüz yörüktür, konar göçeriz. Dilimiz Türkçedir, Türkçe şiir söyleriz. En büyük sevdamız kutsaldır vatanımız. Ey kardeş, yörüktür atalarımız, yörüktür ecdadımız.
Bir alkış.
Dedim ya, dedim.